0-0'a puan verilmesin abi. Bak Galatasaray'da, Fenerbahçe'de gol amaç gol abi. Biz gole oynuyoruz ya, gole seviniyoruz, golde mutluyuz yani. Abi sen hani gol atmamak üzerine Galatasaray Fenerbahçe çıkaramazsın ya sahaya.
Abi ama bak orada da şöyle bir matematik var.
Sonuca gideyim. Şampiyonluk.
Yok yok, Fener özelinde bence çok büyük bir avantaj kaybettiler. Galatasaray hücum gücü anlamında savaşçı oyuncularla bir orada kadro çıkarttı. Lemina merkezde 4-3-3, işte Frankowski bekte.
Tabii.
Hatırla, Frankowski 20 dakika sallandı.
Evet.
Ayakları titriyordu.
İlk 20 dakika ayakları titredi çocuğun.
Tabii.
Titredi.
Aynen öyle.
Oynayamadı heyecandan ya.
Yani Mourinho sakatlık diyorlar Maximin'e de. Maximin gibi bir oyuncuyla maça başlasa veya 60'tan sonra sahaya atsa Galatasaray'ı orada sıkıntıya sokabilirdi.
Sokabilir, zorlayabilir, doğru.
Şimdi Mourinho'nun yaptığı değişikliklere bakıyorsun abi. Djiku, Mert Müldür, Amrabat.
Doğru.
Belki Djiku'yu anlayabilirsin.
Arkaya.
Çağlar'ın sarı kartı vardı. Ama Amrabat'la Mert Müldür sen kazanacaksın yani. 6 puan geldiğin maçta ne oldu? 7 puan oldu.
Şimdi mefhumuna bak, tersine bakalım bunun. Galatasaray kimleri aldı oyuna? Yunus,
Yunus, Kutucu,
Yunus.
Yunus, aynen Yunus, Kutucu, Mertens miydi?
Mertens.
Mertens abi.
Yani <laughs> Galatasaray'ın galibiyete ihtiyacı yok.
Mertens aldı. Evet.
Galatasaray hani kötü oynadı ve kapandı diyorsun. 3 tane santrafor özellikle oyuncu alıyor.
Tabii. Galatasaray maça giremedi abi ilk 20 dakika zaten.
Tabii.
Hani
Tabii.
Tabii.
Yani aslında 90 dakikada çok girdiği söylenemez de.
giremedi. Ama o hani şeyi de korumaya çalışmış olabilir Okan Hoca. Bir formsuzluk var ortada. Çünkü Lemina'nın sertliği bize çok avantaj sağladı Galatasaray özelinde. Yani Lemina'nın oradaki varlığı, işte Tadic'i durdurması, Szymański, oradaki o hattı kırması çok avantaj sağladı ama Galatasaray'ın en büyük sorunu zaten arkadaki altıyı kurmuş.
Tabii.
Hani Frankowski, Abdülkerim, Sanchez, Eren Elmalı o dörtlü tamam. Öndeki üçlü de tamam. Sara'nın formunu yükseltmesi lazım. Ama Galatasaray topu Osimhen'e getiremiyor.
Abi işte bak ben mesela burada hep teoriler şu ya. Mertens'i yedik. Belli Mertens yendi yani.
Dinlenecek abi.
Dinlenecek ama abi Mertens'in olmadığı her oyunda Galatasaray zaten sezon başında da bunu yaşıyordu. Bağlantısını kuramıyor araya. Yani
Şimdi top sen oynaman gerekirken işte ince ayakları devreye sokman lazım artık.
abi Sara ben 8 numara oynamak istemiyorum diyor. İşte 10 numara oynamak istemiyorum diyor bu arada.
Abi oynayacak ama.
Ya istemiyorum diyor, benim öyle bir şeyim yok.
Saray'ı taşıyacak dünyada hangi oyuncuya nasip olur? Lemina ve Torreira.
Lemina gibi adam.
Tabii doğru. O da haklısın.
Lemina ve Torreira abi.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Lemina Torreira Mertens'i de taşır.
Hepsini taşır abi.
Yani ben
İşte. Ama Mertens'te pil yüzdesi bitti abi. Şu telefonlarda oluyor ya, pil yüzdesi bitti yani.
doğru, çok doğru bir yorum ama biraz dinlense bence döner Mertens.
Tabii. Şimdi Yunus artık devreye girmeli.
Ya da Yunus 10 numarayı alacak. Yani 4-2-3-1 oynayacaksa Galatasaray ki oraya doğru gidiyor iş. Cuesta hakikaten nasıl bir seviyeyse abi yani.
Benim orada radikal bir çözümüm var abi. <laughs> Kanatların bu kadar sıkıntılıyken Şallay ve Barış Alper, Yunus da sakatlıktan döndü. Galatasaray baklava oynayabilir.
Ha, enteresan.
Hmm.
Morata geliyor ya. Morata, Osimhen, arkada Sara veya Mertens.
Tamam.
Lemina, Torreira oynadığı takdirde Sara'yı da iç oynatabilirsin Mertens'i koyacaksan veya Mertens Yunus.
Tamam.
Kenarları 60 metre Frankowski ile Eren Elmalı'yı kullandırabilirsin.
Eren Elmalı.
Kullanabilirsin. Doğru.
Fatih Hoca'nın Drogba Sneijder geldikten sonraki oyun formatı.
Doğru.
12-13.
Burak, Drogba, Sneijder.
Ama orada Mertens'le oynamak zorundasın abi.
Abi yine oynar 4 baklavada.
Çünkü niye?
Kaka'nın Milan'da oynadığı gibi.
Şöyle zaman zaman o çünkü o iki forvet kenara doğru açılırsa 10 numaranın 9 numara gibi kayması lazım. Sara'yla oynayamazsın yani onu da.
Ama işte Sara'yı forvet arkası oynamama iç oynatırsın abi Sara'yı işte.
Ya şu var, Sara'da skoru yok çünkü.
Yunus'u.
O zaman da Torreira'yı keseceksin. Lemina Torreira.
Hayır bak Lemina, Torreira, Sara, Yunus veya Mertens.
Ha pardon. Tamam çok iyi anladım. Evet eyvallah. Yok. Kanat kestiğin için sıkıntı yok.
Tabii. Tabii.
Lemina, Torreira, Sara ve Mertens'i beraber oynatabiliyorsun. Doğru.
Tabii. Hepsini bir arada koyuyorum. Hatırla abi Fatih Hoca yapmış ya.
Yo, yaptı yaptı yaptı.
Drogba, Sneijder. İşte Drogba, Burak, Sneijder.
Arkası Sneijder.
Hamit'i buraya koyuyorum. Meleği buraya koyuyorum. Selçuk sen de burada oynuyorsun. Tabii.
Kimdi abi o kadronun bekleri? Sağda Ebu vardı, solda da Riera var.
Solda Riera.
Tamam yani oynayabilecek futbolcular.
Aynen.
Ebu'ya vardı aynen. Ebu'ya o sezon vardı.
Abi Türkiye Ligi zaten sen şimdi 10 maç kazanırsan şampiyonsun.
Ebu Riera.
10 maçı kazan bitti senin için.
Tabi abi şu anda sen
Arkana bakmıyorsun.
10 mu 9 mu abi? Buna bir netlik getirmek lazım.
10 galiba 10.
10. 10'u kazandın bitiriyor abi.
Biz o gün yanlış saydık. 10.
Ha, doğru, bir de bir bay haftası var. Doğru, onu tam.
Evet 10 maç kazandı, 12 maç var. 10 maçını kazandığın zaman Şaki hiç selamünaleyküm.
Sen Göztepe deplasmana gittiğinde bitirmiş olacaksın abi işi.
Tabi.
Tabii.
Öyle bak yani.
Aynen öyle.
Kafan rahat olacak.
Eğer tabii hiç puan kaybı yapmazsa.
Aynı fikirdeyim ya.
Yarın önemli bir maç var. Kasımpaşa ile oynayacak Galatasaray ve bu maçtan önce Galatasaray son iki maçı 0-0. Ve muhtemel 11'i getirelim. Muhtemel 11'i arkadaşlar ekrana getirirken biz de arkadaşlar anlık olarak 2000 kişiye doğru koşuyoruz ama like sayımız az. 398 olarak kalmışız.
Ben de duyuru yapayım abi o zaman.
Lütfen.
<laughs> Bu
Lütfen, lütfen.
Lütfen abi.
işleri genelde ben yapıyorum eski açıkta.
Lütfen.
<laughs> Like işleri mi?
<laughs>
Aynen.
Abi
Arkadaşlar şu an 398 kişi beğeni yapmış. 1500 kişi canlı bizi izliyor. Güzel bir <clears throat> beğeni roketlemesi yaparsak, kanala da abone değilsek abone olalım.
çok güzel olur. Lütfen.
Bışar hocamın eski açığa da abone olalım.
Eski açar abone olalım.
Sevgili Eniş ve Kerem ve diğer arkadaşlara selamlar buradan.
Evet abi.
Zaten ben de umumiyetle takip etmeye çalışıyorum fırsat buldukça.
Vallahi ben de sizi takip etmeye çalışıyorum. Yalan söylemeyeyim.
Eyvallah, eyvallah hocam. Yani yayınlarda keyifli oluyor.
Geçen hatta Kerem Öğüt'ün söylediği çok güzel bir şey vardı. Fenerbahçe 4000. Golünü kutlarken ya 59 öncesi şampiyonlukları istiyorsan niye buna 4000. Gol demişsin? Bak yemin ediyorum o gün de Twitter'da alıntıladım bunu.
Tabii.
Sadece bu argüman başlı başına sana zaten 5.
Aynen.
59. şampiyonlukla verdirmez yani. Adama sorar var kardeşim senin 4000 kabul ettiğin golü neyin şampiyonluğunu istiyorsun yani? Demek ki sen evvelki şampiyonluğun gollerini hiçbirini saymıyorsun.
Doğru. Tabii. Tabii. Abi işte çok gündemi tüketme durumu var ya Fenerbahçe'de. Şimdi bak ben şöyle düşünüyorum. Bu sezon lig bitecek hayırlısıyla inşallah. Bu çok yordu bizi çünkü sezon da yordu.
Kazasız bela.
Evet abi çok çok doğru.
Yani şimdi bundan sonra Galatasaray 3. şampiyonluğunu elde ederse ki Türkiye Ligi'nde 25 yıldır 3. şampiyonluk gelmiyor. Hani Fatih Hoca'nın üst
Üst üste Fatih Hoca'dan
Evet doğru.
üste 4'ten sonra gelmedi yani.
sonra gelmedi. Aynen.
Şenol Hoca olmadı, Fatih Hoca olmadı, Daum olamadı.
Evet tabii Denizli şeyler.
Bir ara galiba 3 üst üste oldu ya.
Olamadı.
Yok 3 olmadı.
Yok yok olmadı.
Olmadı doğru.
Olmadı.
Şey oluyordu işte.
Fenerbahçe oldu 3 kere üst üste Fatih Terim'den sonra.
Hayır abi. Hayır abi. Daum oluyordu.
4 oluyordu sanki.
Daum oluyordu.
Gerek.
Denizli ile olmadı.
Evet.
Denizli faciası var ya.
Evet. Fatih Hoca pandemiye yakalandı.
Doğru, aynen pandemiye yakalandı, o da olmadı.
Pandemi sezonu
Doğru.
Tabii.
3 kere üst üste orada bir direkten döndü.
Olmadı. Tabii.
Şenol Hoca işte Avrupa'ya ağırlık verdi. Fatih Hoca geldi o sezon kırdı 3 kere üst üsteyi.
Kırdı. Aynen öyle. Doğru abi.
Şimdi 3 kere üst üste Okan Buruk ve Galatasaray futbol takımı elde ederse Şimdi Fenerbahçe'de bir iç hesaplaşma çıkacak. Ben de diyorum ki abi gelecek sezon böyle bir gündem olmasın. Hani Galatasaray çok dile getirilmesin. Ana odak Galatasaray olmasın Fenerbahçe'de ki ben hani orada da şu denklemin olacağını düşünüyorum. Hani Acun Ilıcalı şeyden bahsedecek. Ben Talisca'yı da aldım kardeşim, ne yapayım?
Ha.
Ali Koç bence böyle söyler.
Ali Koç da onu diyebilir.
<laughs>
Ali Koç da şunu diyebilir. Ben Acun Ilıcalı'ya bıraktım.
Tabii o da onu der.
Onu diyecektir zaten abi.
Bunlar yönetti, ne yapayım? Ama baktığında onun da mesela çürüyen argümanları var.
Onu diyecek.
Çünkü Semih Özsoy'la olmadı abi. Selahattin Baki ile olmadı.
Abi şu var.
Ömer Temel'le ayrıldı. Acun Ilıcalı'ya verdin, olmadı. Ana kuruyu Galatasaray üzerine kurmaması lazım Fenerbahçe'nin. Çünkü Galatasaray zaten birbirine düşüyor abi.
Abi şu. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Galatasaray taraftarı zaten, bak Galatasaray taraftarı abi senle konuştuk da bunu. 4 tane beraberlik işte 20 tane galibiyeti olan hocasını tüketim gereği gitsin diyor. Gönderelim diyor.
Kimi getireceksin abi? Hadi şimdi Okan Hoca gitti.
Abi bak sana şöyle söyleyeyim. Arda Turan gelecek mesela örneğin.
Tamam.
Arda Turan gelecek. Arda Turan 2 tane beraberlik kalsın. Ne hastane basması kalır.
O tabii.
Ne kilolarıyla Galatasaray'daki son sezonu kalır.
Tabii. Tabii.
Çünkü 15 yaş, 23 yaş arası, 20 yaş arası gençler çok heyecanlı.
Bravo abi. Çok doğru söylüyorsun. Peki bir şey söyleyeceğim abi. Sen 20 maç 20, bak sezon başı sordular, dediler ki Jose Mourinho gelecek buraya 24 maçın sonunda rakibini ikili averajla önüne geçecek.
Normalde güçlü gidelim.
4 beraberlik, 20 galibiyet. Jose Mourinho için herkes derdi ki işte asrın hocası bu. İşte olması gereken.
Şöyle o zaman matematiği şöyle kurayım abi sana. Okan Buruk 6 puan geride Kadıköy'e gidecek.
Evet.
3 tane savunmacı alacak oyunu 6 puanı kapatacağı maçta.
Kıyamet kopar.
Ki abi var ya diri diri gömerlerdi.
Şey yaparlar, gömerler. Tabii tabii.
Galatasaray hoca baksın derlerdi Avrupa maçından sonra.
Tabii. Şu anda da en son Konya maçı Galatasaray hoca şunu yapmış 0-0 yetiyor diye. Aa, bak.
90 artı 90 artı 4'te 90 artı 5'te bu hareketleri yapıyor ama yani hoş bir hareket değil bence. Rakip takımın maçı 0-0. Ya orada bir gol olsa ne olacak?
Abi.
Abi daha iyisini
Tamam bak.
Eğleniyorsun.
bulursan bir de getirirsin Avrupa kulüpleri için hocayı.
Abi bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi tamam. Popülizm çok güzel bir şey. Galatasaray'a bu yakışmaz efendim şudur budur. Çıktın. O sırada Konya geldi attı bir tane. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Elendin.
Elendin.
Gitti Türkiye Kupası bitti.
Gitti.
Tabii.
Tamam çok güzel. Hakikaten popülizm mükemmel bir şey. Peki Galatasaray yılın sonunda Türkiye Kupası'nı alırsa o sahneyi hatırlayan olur mu? Hatta ne diyecekler biliyor musun? Bak ben sana söyleyeyim.
Nereden nereye geldi?
Orada Okan Hoca orada kazandı.
Evet.
Kupa orada kazanıldı.
Onun yeri orada anlaşıldı.
Burada kazandı kupayı. Bak yorumlar da hazır bak. Bayılıyorlar bu işlere çünkü biliyor musun? Abi tabii ki de Galatasaray'ın futbolu kötü. Geçen sene de aynı bu dönem kötüydü.
Kötüydü.
Hoca Kerem'i kesti. Zaha'yı kesti. Abi yerini hatırlayın. Barış'ı sol açık yaptı. Ziyech'i sağ açık yaptı. Kerem Demirbay'ı ilk 11'e monteledi. O takım ya Icardi haftalarca haftalarca akan oyunda gol atamadı ya.
Kerem Torreira'yı.
Tabii.
Döndü geldi abi sonra Galatasaray şampiyon. Şimdi Icardi efsane oldu. Abi 10 maç Icardi'nin falan golü yok. Bir açıp baksanıza lütfen. Geçen sene bir 10 maç falan Icardi kilit. Penaltı.
Kerem'in ilk sezon 20. haftadan sonra asist kralı oldu abi.
Tabii doğru.
Evet abi.
Kerem Aktürkoğlu Icardi ile şirketi kurdular.
Bravo. Şimdi abi yani Şu anda Galatasaray'da bir oyun tıkanıklığı var.
Asist kralı oldu.
Doğru, kabul ediyorum ben de bunu. Bir getirseniz 11'i muhtemelen 11'i. Ama abi şu var. Morata geliyor. Hani orada seni bak diyelim ki Osimhen Morata oynamıyorsun. Abi sen 60'tan 70'ten sonra <laughs> oyunu atacağın bir Morata var ya senin ya.
Tabii.
Ha büyük bir olay. Hakikaten korkunç bir konfor yani.
Tabii tabii.
Osimhen'le yordun, Morata'yla bitirdin. Gayet iyi bir şey ya. Bu hakikaten rezil olacak bir şey değil. E şimdi Yunus dahil oluyor buraya. 60'tan 70'ten sonra atacağın Mertens her zaman iş yapar.
Tabii.
Her zaman iş yapar.
Dinlenmiş Mertens iş yapar.
Tabii abi yani yetenekleriyle. Şimdi Dzeko 39 yaşında, Fenerbahçe taraftarı Dzeko'yu baş tacı yapıyor. Tamam Mertens hani fizik olarak iyi demiyorum ama Mertens hala galiba ligin asist kralı değil mi?
Yok, Tadic.
Kafa kafaya al adamı.
Tadic asist kralı.
Kafa kafaya al adamı.
Galiba 4-5 asist fark var. Bir bakayım da.
Hayır abi kafa kafaya olmalı.
Dur bakayım.
Avrupa Ligi'nde de Mertens ya asist kralı ya kafa kafaya.
Biraz var galiba.
Abi sen şu anda Frankowski, Eren'le beklerini hallettin mi?
Tabii ki.
Abi bitti Galatasaray yani Lemina gibi bir şeyin var artık. Önemli bir tabii abi adam orada fark yaratıyor.
Sertlik koyan bir fizik kapasitesi iyi oyuncum var.
Bak mesela biz şey yapıyoruz ama ben mesela orada Torreira'yı daha sıkıntılı görüyorum abi.
Tabii. Torreira'da da düşüş bayağı uzun sürdü abi bu defa işte.
İşte Torreira abi kreatif bir yeteneği olmadığı için koşamayınca o şeyi çekilmiyor abi Torreira.
Tabii. Çekilmiyor.
Yani fizik de zayıf.
Çekilmiyor abi.
Çünkü hava topu alamıyorsun.
Tabii.
Koşmadığında yani yorgunluklar baş gösteriyor. O zaman abi işte Torreira hani fizik de koyamıyorsun. Ben o mesela Torreira daha çok batar bana. Hani Mertens niye hep bir şekilde araya sızar, gol atar, koklar falan bir şey var yani Mertens'te.
11'e 11'miş bu arada. Asistler.
<laughs>
Mertens'in biraz kreatiflik Başakşehir Kupa maçından Ocak ayındaki maçtan sonra azalarak abi 38 yaşında artık.
Ben daha fazla biliyordum.
Bak ben buna bir şey anormal demiyorum abi.
Tabii tabii.
Ben de olsam 10 numarayı Yunus'la Mertens arasında çeviririm.
Ama işte abi kadro mühendisliğine geliyor. Galatasaray Ağustos ayında kadro mühendisliğini çok yanlış yaptı. Bak orada şöyle bir şey var. Sen 4 tane kanat oyuncun var o zaman. Zaha problemleri var mıydı? Ayrılma ihtimali var mıydı? Vardı.
Vardı.
Ziyech problemleri var mıydı? Geçen sezonu tamam gemiyi limana yanaştırdı. Vardı. Kerem Aktürkoğlu dönenceler mönenceler çaldı şampiyonluk eğlencesinde vardı. 3 tane oyuncun meçhulken Oğuz Aydın'ı kaptırma Fenerbahçe'ye. Al bonservisini. Eren Elmalı kadar ısrarcı ol. Al dursun. Zaten Türkiye Ligi'nde eskisi gibi değil öyle. Eskiden hatırla abi 90'lı yıllara 10 tane oyuncu vardı alabileceğin.
Tabi.
İç transferde.
Seçeneğin çoktu.
Ha.
Tabii.
Şimdi öyle oyuncu yok. Şimdi 2 tane oyuncu var.
Abi bir Abdülkerim ligin kaderini değiştirdi ya.
Değiştirdi.
Yani şimdi bak Oğuz Aydın'ın bugün olsa Salah'ı verdiğim parayla hemen hemen kafa kafaya maliyeti.
Doğru.
Maaşları falan.
Aldığı maaşla beraber Salah bayağı yüksek bir maaş alıyor tabii.
Tabii kafa kafaya hemen hemen. Abi şimdi Şalay mı şey mi ya? Oğuz Aydın mı yani?
Tabii.
Oğuz Aydın.
Oğuz Aydın çok önünde Salah'ın.
Mesela 2,5 2,75 maaş verdin abi.
Tabii çok yüksek oluyor.
O açlık sınırı Galatasaray'da zaten 2,5 milyon euro. <laughs> Selamünaleyküm diyor abi, 2,5 milyon euro alıyorsun yani.
Doğru. Çok doğru bir yorum abi.
Abi sen ne düşünüyorsun Galatasaray'ın 11 ile ilgili? Galatasaray son iki maçtır gol üretemiyor. Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı gol, sürekli gol yemeseydi. Tamam, orayı biraz kesmiş gibi gözüküyorlar ama bu sefer de gol atamıyor Galatasaray. Kasımpaşa çok zorlu bir mücadele. Geçen seneki maç hala akıllarda. Yanlış hatırlamıyorsam Vinicius'un golüyle 4-3 bitmişti.
Evet abi, son dakika.
Bayağı bir kaos dolu, kaos dolu.
Evet.
Çok kaos.
Yine bir gündüz maçıydı.
Fenerbahçe Trabzon maçı vardı.
Tabii.
Tabii. Gündüz maçıydı.
O akşam.
O akşam da Fener
Aynen.
Yine bir gündüz maçıydı.
ay yıkmıştık yayınlarda.
Bir 16 maçıydı. Yine aynı şekilde bir 16 maçı. Ben Galatasaray'ın muhtemelini sayayım. Hüseyin abi de yorumlasın. Muslera, Frankowski, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Eren Elmalı, Lemina, Torreira, Gabriel Sara, Szalai, Barış Alper ve Osimhen. Lemina ilk 11'deki yerini pekiştirmiş gibi gözüküyor.
Abi şimdi bu maç özelinde tabii ki demin saydığım üzere hani Eren Elmalı, Abdülkerim Sanchez, Frankowski bence ideal dörtlü. Muslera da son maçlarda biraz daha özgüvenini tazelemiş döndü. Hani lige son 12 haftada ağırlığını koyacağını hissettirerek döndü umarım.
Evet.
Şimdi Lemina gibi sertlik katan bir oyuncum var. Torreira'nın konfor alanını da çok rahatlatıyor. Sara'nın form durumunda bayağı sıkıntılar var ama Galatasaray'ın o kaleci dahil 7 kişi bence problem yok. Hani ligin kalan hani 1-0'da oynarsın, 1-0, 1-0'da oynarsın.
Hı hı.
Sen Torreira Lemina diyorsun değil mi?
Torreira Lemina diyorum abi.
Abi bu arada bak çok güzel bir şey söylüyorsun. Galatasaray ligin kalanında gol yemese 10 gol atsa şampiyon.
Tabii.
<laughs> 10 maç kazanma diye bakma yani.
Biraz da aslında Fenerbahçe maçı onun test edişi oldu abi.
Sadece 10 gole bakıyorsun.
Hani savaşçı oyuncular en azından yenilmeyeyim kendi evim.
Tabii.
Çünkü geçen sene de bir şampiyonluk partim berbat olmuştu abi.
Tabii.
Onun da bir aklına gelir yani.
Doğru.
Okan Hoca maçı oynarken 55. dakikada tedbir amaçlı çok öne gitmeyeyim. Hani high line oynamayayım. Biraz savunmada kompakt durayım. Başıma dert almayayım diyebilir.
Ki geçen seneki daha önemliydi abi. Şöyle berabere kalsan şampiyonsun ya.
Berabere kalsan şampiyonsun tabii.
Ve rakip 10 kişi yenildin yani.
10 kişi aynen.
Yani korkunç bir şeydi.
Abi Fenerbahçe'lerin o maçta attığı golden sonra sevincinden zaten anla hani 20 dakika kala maça şampiyon şey olmuş gibi sevindiler.
Tabii.
Çünkü Galatasaray bize gol atamaz.
Tabii şampiyon olmuş gibi sevindiler.
O oyun oynuyordu Galatasaray. O kadar edilgendi.
Aynen öyle abi. Aynen.
Şimdi burada problem abi baktığında kenarlarındaki üretim yani. Şallahi bir yaratıcı kanat değil abi. Bir Kerem Aktürkoğlu'nun prime zamanındaki gibi savunma arkasına topu bırakacak, bağlantıdaki o hızıyla fark yaratacak bir oyuncu değil. Topu Osimhen'e nasıl getireceğiz? Ama şimdi ben Galatasaray maçının ilk yarısını izliyorum abi. Genel problem ne? Osimhen'i yüksekten atıyoruz. Abi Osimhen Jan Koller değil. Veya bir Filippo Inzaghi değil abi. Her zaman uzun boylu forvet var diye hava toplarında iyi diye ona çalışamazsın. Topu savunma arkasına nasıl aşırırsın? Rakip savunmanın
Ama orada çok offside'a düşüyor mesela.
abi ama bak şöyle bakalım. Offside'e düşüyor diye eleştiriliyordu Osimhen ama pozisyona giriyordu. Şimdi pozisyona giremiyor Galatasaray.
Tabii.
Doğru.
İlk yarılar bayağı bayağı hani durgun. İşte Fenerbahçe maçı bir kenara, diğer maçlarda da öyle yani.
Rizespor maçı keza. İlk yarı 0-0.
Hatay maçında 1-0 işte geride çok saçma bir puan kaybetti Galatasaray o maçta. Şimdi orada işte kurgusal, tamam Fenerbahçe maçında anlatabilirsin savaşçı oyuncularla oynamayı. Ama diğer maçlarda top senin ayağında kalacak abi. O zaman kreatif, yaratıcı oyuncuları koyman lazım. Bir kere Yunus kesinlikle iyi dönmeli. Hani bu menajerleştirip problemler, zam olayı. Hatırlayın biz son dönemlerde abi Yunus'la ilgili hep şunu okuduk. Borussia Dortmund Yunus Akgün'e talip. Yunus Akgün bu kadar zam istiyor. Bir kere bu haberler bir kesilmeli.
Yani Okan Hoca'nın da burada tabii ki olayı yönetim biçimi, Yunus'a davranış biçimi. Çünkü abi geçen sene Barış Alper'in de zam problemi vardı ama Barış Alper performans veriyordu.
Tabii.
İyileştirmeler o zaman yapılır yani. Şimdi senin zaten 2026'ya kadar kontratın var. Bu mevzuları tabii Yunus için diyorum.
Yunus için diyorsun.
Tabii ki Mertens pil gücü bitti. Kenarda dediğin gibi abi o hani bağlantıya girecek bir yarım saat bile fark yaratabilir bizim ligimizde. Mertens'in oyun aklı vesaire. Ön tarafı çözerse Galatasaray'ın bir derdi yok. Çok büyük bir derdi yok. Ama
Yani ön tarafı çözerse diyorsun, ön tarafında Osimhen var ya. Bu nasıl bir saçmalık işte ya.
abi o da ayrı bir durum abi. Yani 75 milyon euroluk forvetim var.
Yani
Topu nasıl getireceğini burada tartışıyoruz.
Çok büyük sıkıntı değil mi?
abi yok, gelirken yüzdü bu adam ya.
Yüzde doğru.
Gelirken 3 tane santrafor diyordun. Haaland, Mbappe, Osimhen. Ve Osimhen'in var, ben ön tarafında sorun var diyorsun. Burada bir tuhaflık var yani.
Sanki arkayı çözdü, önü bozuldu Galatasaray'ın bu sefer de.
Abi işte Morata'da da mesela sen şimdi baktığın adamlar nasıldı? Dybala, Raspadori, Arias, Cherki, Aminguri.
Abi bir şey söyleyeyim. Baktığın adamların çoğusu birbiriyle aynı profil değil.
Gittin Morata aldın abi bir de.
İşte yani, <laughs> yani hakikaten ne baktığını bilmiyorsun.
Daha bambaşka bir profil aldı.
Tabii ama
Bu
Ama Morata transferi sanki Fenerbahçe o dönem Skriniar'ı almıştı. Ona hani taraftar baskısı olabilir, böyle bir şey olabilir Alırsın abi.
ya bak Samet şu var. Ben Morata'yı alabiliyorsam Morata'yı alırım her zaman.
Hepsinden daha büyük.
Morata'yı her türlü alırım abi.
Batshuayi gittikten sonra onun bir manası var. Ama Nelson zaten burada değildi kafası. Ağustos ayından beri abi beni bırakın gideyim, 2 yıldan sonra beni bırakın gideyim. Gidiyorsun Quest alıyorsun abi.
Hiçbir mantığı yok abi.
Alma, Quest alma, bir tane stoper kirala, yazın al. Başka bir oyuncu al.
Ama daha mantıklı.
Abi bir şey söyleyeyim ya. Cuesta'ya verdin 8. Maaşı şusu bu şu 12-13. Ya sen Skriniar'ı 500 bin euro için almadın ya. 500 bin euro fazla para versen Skriniar sende ya. Yani o da ben işte imza parası 1 milyon istiyormuş, 500 bin, Galatasaray 500 vermiş falan, böyle manasız bir rakam yani.
Tabii.
Hayır 500 değil 650. Fark var abi. Yani ölüsü de dersin ki Skriniar'a yatırdın da olmadı 29 yaşında.
Şef stoper oynatıyor işte.
Tabii bak ne diyorum sana, bak hani ölüsüne hani Skriniar'a yatırdım dersin.
Tabii.
Abi Cuesta'ya yatırdım nedir ya? <laughs> Yani
İnanılmaz abi.
Ama sanki Cuesta dediğim gibi şu dörtlünün ortasında sanki daha iyi oynuyor.
bu neye benziyor? Çok özür dilerim sana. Bak şey yaparsın, dersin ki abi ben Etiler'de daire alayım yatırayım.
Biraz haksızlık mı ettim?
Sultanbeyli'de daire alayım yatırayım. Yani hani o kadar paran varsa Etiler'e yatır ve batıracaksan oraya batır. Dersin ki ulan Etiler'de yatırdım batırdım. Hani anlatabiliyor muyum?
Sen Boya'ydı abi. 2000 yılı öncesi Beylikdüzü gibiydi Boya.
Heh.
Tabii doğru.
Tamam ama
Boya öyleydi yani aldığında
Öyleydi. Hakikaten öyleydi.
tabii abi ha bravo abi.
1.2 milyon euro. Gidip de Jelert 11 verme yani.
Hatta bir ara avcılara kadar düşmüştü yani.
Ya bayağı kötüydü.
Baya baya sıkıntı. Değil topladı kendini.
Şimdi hani şeyi anlıyorum. Hani Jelert'i aldın ama abi Jelert'ten daha ucuza Frankowski'yi aldın ve mükemmel diyorsun.
Tabii. Çünkü alacağım belli abi verim.
Hani abi şu var o zaman sezon başı Frankowski'yi al.
Tabii ki abi. Normali o zaten.
Ya eğer Galatasaray Kevin Danso'yu izlerken ya bu Frankowski de iyiymiş diye Frankowski aldıysa o O da çok büyük hata
Kesin zaten öyle oldu
Abi işte
ya.
süreç. Süreç öyle oldu zaten.
Pavlovic'e gidiyorsun.
O da evet abi.
Milan'a Corriere dello Sport'ta okuyoruz.
Morata'yı alıyorsun.
Morata'yı alıyorsun, bir de Cuesta'yı alıyorsun abi. Pavlovic nere, Cuesta nere? Pavlovic zaten Vidic gibi adam.
Tabii abi ya.
Cuesta 1.75 adam.
Bambaşka profiller. Bak o profil şey.
Pardon 1.78 yanlış söylemeyeyim. 3 santim uzun. <laughs>
Abi işte o profille ilgili senin büyük bir problemin var.
Aynen.
Yani kime alıyorsun? Hani şey bakıyorsun abi, ceket bakıyorsun, gidiyorsun gömlek alıyorsun. İkisi başka şeyler yani.
Benim burada tezim şu hocam. Sana şöyle de pas atayım. Hatta Samet de eşlik eder bize. Bir tane sportif direktör. Kasları güçlendirmesi lazım Galatasaray'ın futbol aklının.
Abi
Peki yabancı mı olmalı, yerli mi olmalı?
Abi bak bu şöyle olmasın. Bak bu şöyle olmasın.
Mesela bir ara Burak Elmas döneminde gelmişti birisi galiba.
Başka... Bak gelmişti ama onlar da çok tutunamadı abi. Geldiği zaman Okan Hoca hatta yeni yönetimle beraber hepsinin iş akdi sonlandırılmıştı.
evet.
Bu şöyle olmasın. Başkan tepede Sayın Dursun Özbek. Sayın İbrahim Hatipoğlu sen forveti alacaksın. Sayın işte Abdullah Kavukçu veya tam tersi sen stoperi alacaksın.
Abdullah Kavukçu.
Veya sen stoperi alacaksın, sen forveti alacaksın olmasın abi. Tek akıl Okan Hoca ile beraber çalışacak uyum.
Böyle abi bak ben bir profil söyleyeyim.
Klopp Michael Edwards'la çalışıyordu mesela.
Adnan Polat, Haldun Üstünel, Abdurrahim Albayrak, Evveli Ergün Gürsoy, son Erden Timur. Dikkat ediyor musun abi? Hep benzer profilde. Çoğu da başkan oldu.
Evet.
Ve Galatasaray bunların hepsinin olduğu sezon Adnan Polat'ın yöneticilik sezonunu söylüyorum. Şampiyon oluyor. Başarılı oluyor. Şimdi Erden Timur. Abi Galatasaray'ın Florya ile şimdiki Kemerburgaz'da yönetim arasında köprü olan, zaman zaman direnç gösteren, zaman zaman gaz veren. Şimdi Okan Hoca da insan sonuçta.
Tabii.
Hata yapmıyor mu yani? Abi şimdi Nelson'un gönderilme hikayesi komple bir hata. Yani senin Davinson Nelson'un geçen sene en az gol yiyen iki stoperin.
Ben Nelson'un ayak konusunda kalitesini beğenmiyorum abi ama Ağustos'ta göndereceksin mesela.
Abi Okan Hoca da beğenmiyor. Bak abi sende kaldı mı bu adam? Faydalanmak mı iyidir yoksa yerine Cuesta'yı almak mı?
İkna edip faydalanmak daha iyidir. Cuesta'yı alacaksan.
Abi arada namus davası yok. <laughs> Değil mi yani?
Tabii.
Herhalde Nelson hani affedilmez ne yapmış olabilir ya?
Orada Nelson kontak kapattı abi ya.
Abi ikna edeceksin. Futbolcu bebek gibi. Rahmetli bizim Akhisarspor'un başkanı şey derdi Hüseyin Eryüksel. Bunlara diyecek paralarını vereceksin. Bir de su serpeceksin bol bol diye.
Abi manayı açacaksın, prim vereceksin.
Ya prim olur. Ya bir yemeği çıkarırsın. Adamı bir tatlı gönlünü hoş edersin. Çocuğu varsa çocuğuna bir hediye alırsın. Bir şey ya bir yerden dokunmak lazım. O kalbe dokunduğun zaman ya ikna etmen de lazım ya.
Tabii.
Yani sonuçta 11 kişi oynuyor. Zaten terslik şurada. Kadroyu 18 bile kurmuyorsun kadroyu. 24 kuruyor, hatta 30 kuruyorsun kadroyu. Yani birilerini ikna etmen lazım yedek kalmaya. Yani düşünsene burada bu kadar insan var. Yorumcu 3 kişi çıkıyor. Geri kalan da hazır bekleyecek bir istekli olacak. Tekrar sahaya girme mükemmel. Bu çok zor bir şey zaten. Egoya ters, kişiliğe ters, yapıya ters. Herkes ben önde olayım der. Ben yani insan dediğim ben. Değil mi? Hani ben olayım. Bu zaten çok zor bir şey. Ama işte bunu yapmak, ikna etmek, bunu kurgulamak da En başta hocanın işi. Ha hoca bazen kişisel olarak hırs yapabilir, sorun yaşayabilir. Hoca da insan. Hoca da insan. Şimdi mesela sana olmuyor mu? Herifin tipine beğenmiyorsun. Ayar oluyorsun.
Tabii, tabii ön yargılar oluyor abi.
Tabii.
Ya da ön yargı değil. Ondan itibaren ben bununla çalışmak hırs yapıyorsun. İnsanoğlu budur.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama araya birisi gelse, barıştırsa ya bak bu bunu yaptı, böyle bir yanlış anlaşılma var falan, hop toplandı. Beşiktaş'ta Sinan Engin buydu abi.
Tabii.
Ya
Evde musluk arızalarını Sinan Engin hallediyordu.
abi böyle bir adama ihtiyacı var Galatasaray.
Evet. Abi şimdi saydığım profillerden örnek vereyim. Adnan Polat, efsane futbol şube sorumlusu.
Tabii.
90'lı yıllardaki Galatasaray'ın şampiyonluğu, 2006 şampiyonluğu, parasızlık dönemi Gerets, 20-45 şampiyon olacağız diye özgüven tazelemesi.
Tabii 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 abi.
Abdurrahim Albayrak her geldiğinde şampiyonluk yaşamış neredeyse.
Tabii.
Hamza Hoca ile yaşamış, Lucescu ile yaşamış, Fatih Hoca ile yaşamış. Sayın Erden Timur'un işte olduğu dönemde Icardi ile beraber işte Torreira iletişim, Erden Timur'un da yanlış transferleri var. Ndombele yanlış, Tete yanlış.
Zaha'sı var, Ndombele'si var, Tete var.
Abi Zaha yanlış, Tete yanlış, Ziyech yanlış, Ndombele yanlış, Seferovic yanlış,
Bir sürü var. Ama niye mesela ayrıldığında biz dedik ki
İlk sene yaptı.
Vinicius yanlış, Yusuf
ya Yusuf Demir yanlış,
Yusuf Demir
Demir 6 milyon
6
yanlış keza.
euro da yanlış.
milyon euro da yanlış yani.
Ya kimsenin konuşmadığı bir stoperi var Galatasaray'ın. Danimarkalı Matias Ross. <laughs> O çocuk.
Nerede abi o?
Ama işte bak burada idarecilik başka kasları o kadar güçlüydü ki bu isimlerin.
<laughs> Tabii.
Florya'ya giderlerdi. Abdurrahim Albayrak, Fatih Hoca ile atıyorum bisiklet spor yaparken ekiple bisiklet çeviriyordu.
Tabii.
Adnan Polat Geres'le beraber pasta kesiyordu veya başka bir şey oluyordu. Erden Timur Okan Hoca'nın yanında fotoğraf veriyordu. Ama Galatasaray'da şu an Okan Hoca için Okan Hoca'nın fotoğrafını koyup da Sayın İbrahim Hatipoğlu paylaşım yapmamalı abi.
Yapmış onu, bir vereyim mi?
Bugün yaptı.
Kemerburgaz'a gitmeli abi. Kemerburgaz'da hocayla fotoğraf vermeli.
Dursun Özbek'in de bir açıklaması var hatta. Bir ona bakalım. Hocaya bir özgüven depolaması yapmışlar.
Ya bir barbekü partisi yaparsın ya.
Hem başkan.
Bravo. Bravo.
Bence yaparlar büyük ihtimalle.
Fatih Hoca bunları... Fatih Hoca niye Fatih Hoca'ydı abi? Niye bugünden bakınca Fatih Hoca'nın özlü sözlerinin biz aslında kimseyle rakip bile değiliz dediğini bugünden bakınca anlayabiliyorsun?
Tabii. Abi.
Çünkü çözmüştü yani. Kulübün genlerini, DNA'sını artık biliyordu hoca.
Ve ona göre hareket ediyor abi. Tabii.
Yönetici de böyle olmalı.
Okan Buruk, ben başkan olduğum sürece Galatasaray teknik direktörü olacak. 2 senedir üst üste şampiyon oluyoruz. Bu yılda 25. kez şampiyon olacağız ve 5. yıldızı takan ilk kulüp biz olacağız demiş Dursun Özbek. Ve İbrahim Hatipoğlu'nun da Twitter'daki paylaşımını getirelim arkadaşlar. Okan Hoca'ya yönetimden büyük bir destek var Kasımpaşa maçı sonrası ve bu desteğe de çok ihtiyacı var sanki. Okan Buruk çok ligin ikinci yarısında inanılmaz formsuz ve son iki maçtır da hatta AZ Alkmaar maçını kazanırsak, hatta bir öncekinde kazanırsak son 3 maçtır maç kazanamıyor.
2019'dan beri abi evinde iki maçtır gol atamadı Galatasaray.
Tabii gol atamıyor.
Galatasaray tabii.
Kupayı da sayarsan yani. Okan Hoca'nın formsuzluğu kesin ama şimdi bakınca da abi büyük büyük resme bak derler ya. Büyük resme bakınca da şimdi federasyonun bir yanlı kararları var. PFDK'nın verdiği cezaların işte tahkimden olduğunda bir yanlı karar var.
Dönmesi, kesilmesi var.
Bir sürü problem var.
Diğer yandan da Fenerbahçe ile ilgili atışmalardaki durumlar söz konusu. Ya Galatasaray'ın bir hocası var abi. Galatasaray 2 yıllık şampiyon olan, yenilgisiz lider olan bir hocası var. Camianın kalan 12 haftada, yani kalan 3 ayda hocasının arkasında olması lazım. Olması gereken bu zaten.
Abi bir de niye olmuyorsun, ben onu anlamıyorum yani. Hani
Yani bak hocam sana şöyle sorayım. Avrupa'da başarı Galatasaray'ın kulüp genleri için en önemli. Klopp'u getiremiyorsan, daha iyi hoca bulamıyorsan.
abi bir şey soracağım sana, çok özür dilerim. Klopp ya bak Mourinho Fener'e geldi. Bütün Avrupa basınındaki şeylerine bakın, açıklamalarına ki geçen Türkiye'de yaptı galiba. Benim sözleşmem 2 yıllık, 2 yıl içinde başarı. Mourinho efektini öyle göreceksiniz dedi. Abi adam 2 yıl içinde ben kupa alabilirim diyor.
Evet.
Tamam mı? Ya Klopp Juventus, Liverpool'da 3. yılında mı 4.
Aldı.
yılında mı ne
Tabii.
Tabii toplu.
yürüdü gitti.
Ya mantalite olarak marka hoca deniliyor ya abi.
Zaten gerçi tek şampiyonluğu vardı.
Hani şimdi
Abi adamda bir sihirbazlık şeyi yok. Sihirbazlık nedir biliyor musun?
o da ayrı.
13.'yü alıp şampiyon yapmaktır.
Aynen.
Sihirbazlık nedir biliyor musun? 14 maç üst üste kazanmaktır. Sihirbazlık bir sonraki sezon 17 maç üst üste kazanmaktır.
Tamam.
Sihirbazlık tarihte olmayacak şekilde 102 puan yapmaktır. Sihirbazlık yani bu. Ha şimdi gençler, biz de genciz gerçi de. Abi herkes konuşuyor, Okan Hoca Avrupa'da yok. Bizim Ahmet Çakar da Okan abin, Okan abin deyip duruyor. Diyorum ki hocam Fatih Hoca'nın 4. yılına kadar Avrupa'da ne başarısı vardı? Tur atlaması yok.
Fatih Hoca 4. yılında tandeme geçti ya.
Abi 4. yılında tandeme geçti ve 4. yılından sonra UEFA Kupası geldi.
Başarılara geldi. Evet.
Yani evveli Şampiyonlar Ligi çeyrek finali vardı, ben mi yok? Tur atlaması yok. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidiyordu, dönüyordu, gidiyordu, dönüyordu, gidiyordu, dönüyordu.
Aynen.
Format da şimdiki gibi değildi bu arada.
Tabii.
Yani.
Chelsea'den 5 yemişti UEFA öncesi.
O en sonu, yani en sonu hikaye işte o.
Aynen.
Yani Chelsea'den 5 yedin. Sonra Ümit Davala son dakika penaltı yapmasa yenildi, 2-1 yenildiği maçta 3-2'ye dönüyor maç.
3-2 öne geçiyorsun.
Tabii.
Şampiyonlar gidiyor.
Klopp'u niye veriyorum hocam biliyor musun örnek? Şimdi Fenerbahçe Mourinho getiriyorsa 2 yıllık anlaşma, Galatasaray'ın da en az getireceği hoca o kadar elit olmalı. Allegri veya Klopp. Allegri gelse millet beyin kanaması geçirir maç izlerken. <laughs> 1-0 1-0 hocası.
Tabii.
Aykut Kocaman gibi.
Mourinho öyle abi baktığın zaman yani.
Klopp da zaten bayılmıyordur herhalde. Rüyalarında görmüyordur. Real Madrid'in gelecekteki müstakbel hocası olan Klopp da hani Türkiye'ye geleyim Galatasaray'ı çalıştırayım demiyordur.
Normal üçlü gidelim. Bu arada Morata'nın saçlarını da hazırlayalım.
Bir de abi Klopp'u nasıl getirecek? Cuesta'yı getirenler mi getirecek Klopp'u? Bana onu anlatın. Yani Klopp'u getirecekler, Cuesta'yı getirecekler mi getirecek?
Ama şöyle derler o zaman da Osimhen'i getirenler getirecek derler.
Osimhen fırsat transferiydi ama abi.
İşte Morata. Ya şimdi o da var. Yani şimdi Galatasaray'ın önünde zaten standartsızlık var bak.
Morata da iyi transfer.
Bu çok korkunç bir şey. Abi Galatasaray'ın bir transferi Osimhen, Morata, bir transferi Cuesta olamaz ya.
Yani abi. Ama listeyi yaparken sen şu stoperi, sen forveti al diye dağıtırsan
Olamaz yani, anladın mı? Olmaz işte abi. Olmaz işte abi. Yani Galatasaray'ın burada kendini hani %100, bak Galatasaray %70'i çok iyi yönetiliyor. %20-30'da hatalar var. Galatasaray taraftarı dönüp diyor ki ya bu %20-30 için yakalım ortalığı. Abi yakma ortalığı da. Hani eleştiri hakkını kullan tabii ki.
hocam formsuz olduğunu kabul et. Hocanı göndermeye çalışma.
Ha bravo. Hoca da bu arada kabul ediyor formsuz olduğunu bana
Kabul
Bu hafta etti.
kalırsa.
ediyor zaten. Hani bu
Yani.
Etti.
açıklamasından sonra söyledi zaten.
Bu hafta etti yani.
Var mı o açıklama bizde?
Ben olarak almadım ama Konyaspor maçından sonra dinlemiştim. Formsuz olduğumu kabul ediyorum dedi.
Abi ne diyebilir adam?
Tabii.